Abla ya telefon çalıyor 2 saatten beri, duymuyor musun?
Ya ev sahibi arayıp arayıp duruyor ya ikide bir de beni.
Neden arıyor ki?
Ya üf, bir dakika açayım. Efendim Adnan Bey.
Emine Hanım merhaba, müsait misiniz?
Dinliyorum, evet.
Evi satıyorum, müşteriler evi görmeye gelecek. Bir randevu verebilir misiniz?
Ha, evi satacaksınız. Evi görmeye gelecekler.
Evet.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Uğraşamam sizinle.
E bırak gelsinler, ne olacak, adamlar evini satacak, gelip görsünler yani, ne olur ki?
Evi satmak değil dertleri. Ben çıkayım evi satıyorum derdiyle ben çıkayım da benim verdiğim kiranın iki katı kira alsınlar.
Ne?
Kiracı, yeni kiracı soksunlar.
Aa, ondan mı arıyor?
Ondan arayıp duruyor ikide bir de evi satacakmış da. Yok işte evi görmeye gel. Hırlı mıdır hırsız mıdır? Ben ne bileyim kim geliyor benim evime. Ben kimseyi kabul etmiyorum evime.
Kontratımız var mı bizim?
Bir yıllık kontratım var. Her ay parası bankaya hesabına yatıyor. Ne benim kapıma kimse gelebilir ne de bana çık diyebilir. Hiç kusura bakmasın. Çıkmıyorum da.
Bir de avukata verirse ne olacak?
Hakkı yok, hakkı yok. Şu anda ben bir yıllık sözleşmem var. Otururum da kirasını da ödüyorum. Benden alacağı yok, vereceği yok. Başka kiracı sokacak buraya. O yüzden tek derdi çift katı kira alsın diye. Herkes uyandı şimdi. Tek dertleri bu. Eski kiracı çıksın, yeni kiracıya %35'lik zamla ev versinler. Yok, geçecekler onu.
Açma o zaman telefonunu ya, bir sene kontratın varsa.
Açmayacağım ya, boş ver ya.
Aa, ne yaparsa yapsın, boş ver.
Aa bize ne? Çok meraklıysa satmaya gitsin, kendi oturduğu evini satsın. Madem sıkışıkmış. Aa, bana ne?